Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili yatırımcılar, Dubai'de fırsatlar çok ama bu bilgiyi doğru okuyup analiz etmek başka bir seviye işi. Bugün bu seviyeyi konuşacağız. Ben Can, Can Öncül ve bugün yanımda oyunu bilen ve çok iyi oynayan biri var. Emrah Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Can Bey, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Herkesin aklında bir soru var Emrah Bey.
Tabii ki.
Bu dünyanın hali ne olacak? Dubai'nin hali ne olacak? Türkiye'nin hali ne olacak? Bir taraf fırsatlardan bahsediyor, bir taraf bilinmezlikten bahsediyor. Siz büyük resme baktığınızda ne görüyorsunuz?
Dünya özelinde bakarsak aslında şu anki konjonktürde Trump'tan öncesi ve Trump'tan sonrası olarak adlandırılıyor.
Hı hı.
Globalizasyondan lokalizasyona geçişi görüyoruz. Kendince safları sıklaştırdı. Kim benim yanımda diye yola çıktı ve bunun sonucunda da tarifler diye duyduğumuz özellikle Çin'e yaptırımları gördük.
Hı hı.
Türkiye özelinde bunlardan minimumda zarar gördük. Sadece %10'du. Dubai'de genel ülke olarak da konuşursak Birleşik Arap Emirlikleri'de sadece %10. İki ülke de bundan çok etkilenmedi.
Hı hı.
Çin bundan çok yoğun etkilendi. Türkiye'nin kendi problemleri vardı siyasal. Herkesin faiz indirdiği dönemde biz tekrardan faiz arttırmak zorunda kaldık. En son bir 350 baz puanlık bir faiz arttırımı geldi.
Hı hı. Hı hı.
Ne olacak? Biraz izleyeceğiz ve göreceğiz aslında.
Hı hı. İkinci sorum şu. Şu anda son 2-3 yıldır Türklerin yoğun bir ilgisi var Dubai'ye. Bunun sebebi de her gün sabahtan akşama kadar çıkan reklamlar açıkçası.
Evet, Dubai.
Siz bu durumu nasıl yorumluyorsunuz? Bu kadar ilgi nereye gidecek? Doyum noktasına mı ulaşacak? Yoksa bu sadece bir başlangıç mı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu aslında biraz ilk sorunun devamı gibi olan soru olarak görebiliriz bunu.
Hı hı.
Yani evet, şu an bir saflar sıklaştırılıyor, bloklar ayrılıyor. Bir tarafta Çin'in oluşturduğu, ortada Rusya, ortada tamamen direkt Amerika. Doğal olarak sermaye de güvenli yer arıyor. İsviçre maalesef bu güvenli alanını Ukrayna-Rusya savaşında oligarklara olan banka hesaplarını açmasıyla beraber güvenilirliğini kaybetti. Dubai şu an onu yerini almış durumda. İnsanların sürekli, sadece Türkler bazında da bakmayalım, yani kendi yatırımcılarımız bazında bakmayalım. Dünyanın her yerinden Dubai'ye şu an yoğun bir talep var.
Hı hı.
Bunu zaten yatırımcılarım sürekli önüne düşen reklamlarla görüyorlar. Hani aslında ne kadar güvenli olduğunu, verginin olmaması gibi.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
Bunlar gerçek.
Evet.
Daha da cazip hale getiriyor. Getirmeye de devam edecek. Çünkü burası çok genç bir ülke. Regülasyonlar çok hızlı değişiyor. Yatırımcının yararına çok hızlı değişiyor. Bir süre daha devam edecek.
Demin söylediğinizin üzerine bir soru soracağım. Güvenli dedik. Hepimiz biliyoruz. İzleyenler de, herkes biliyor artık. Dubai güvenli bir yer.
Reels'lerden görüyorlardır.
<laughs> Aynen, Dubai güvenli bir yer. Hem sosyal anlamda olsun hem yatırım anlamında olsun çok güvenli bir yer.
Evet.
Bu güvenliği sağlayan durumlar var. Escrow account'lar olsun, sonrasında işlemlerin şeffaflığı olsun. İyi güzel. Bunların da herkes bunlardan da haberi var ama bu işin arka planı nasıl oluyor? Bu bizim önümüze gelirken ne oluyor arka planında?
Yani sizin bahsettiğiniz tabii güvenliğin sadece projeye yatırım yapıldığı zaman, inşaattan bir yer alındığı zamanki kısmından bahsediyorsunuz.
Evet.
Dubai zaten genel anlamda çok güvenli.
Evet.
Telefonunuzu bir yere bırakıyorsunuz, gidiyorsunuz, alışverişinizi yapıyorsunuz, telefonunuz hala orada.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunu yatırımda da escrow account'ı da şöyle yapmışlar. Dilersen onu süreci baştan anlatayım.
Tabii.
Hem yatırım yapmış olan yatırımcılarımız bu iş nasılmış?
Hı hı.
Ya hep duyuyoruz escrow account var, 7 emine hesap var, evet güvenli ama nedir bu escrow hesap?
Evet, evet. <laughs>
Hani nasıl oluyor bu işler? O aslında şöyle. Bugün burada bir müteahhit firmaysanız, mesela şu konuştuğumuz masayı bir arsa olarak canlandıralım.
Hı hı.
Siz müteahhit olarak önce bu arsayı satın almak zorundasınız. Satın aldınız tapusunu. Tapusu da sizde. Ardından buranın RERA'sı, Real Estate Regulatory Agency deniyor bunlara. Müteahhitlerin, emlak firmaların düzenleyen, onları kontrol eden yapı. Dubai Land Department, yani buranın tapu kadastrosunu. Gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben bu arsayı satın aldım. Bu da tapum. Ben buraya 4 bloklu bir yer yapacağım. 400 daireden oluşacak. İçinde tenis kortu olacak, basketbol sahası olacak, yarı açık kapalı yüzme havuzları olacak vesaire vesaire. Dediniz ki ben bunu 3 senede bitireceğim. Bu kadar demir kullanacağım, bu kadar çimento kullanacağım. Bütün detaylarını da yazmak zorundasınız. Ve timeline, yani zaman çizelgesi de belirtmeniz gerekiyor. 3. ayda temeli bitireceğim, 6. ayda 5. katı çıkacağım, bunu çıkacağım, bunu çıkacağım. İşte 2027'nin Mart ayında da bitireceğim.
Her şey kağıtta olacak yani.
Ve bunun için de bu kadar para harcayacağım. O parayı da bankada teminat olarak göstermek zorundasınız. Ardından Dubai'nin tapu kadastrosundan onay alıyorsunuz. Ve modellemelerin, maketlerin, marketing materyal dediğimiz PDF'lerin, görsellerin yatırımcılarla paylaşıldığı dönem aslında bu dönem. Ardından paralar toplandı. Detayları biraz daha şey, %4'ü müteahhite ödüyorsunuz ve bu arada devlet onay verdiği anda o projeye ait escrow hesap oluşturulur. 7M'in hesabı. Bunu da müteahhit yatırımcılarıyla da paylaşır. Ardından söz verdiği gibi inşaata başlar. 3 ay sonra diyelim temeli bitirdi. Tapu kadastroya der ki ben temeli bitirdim. Lütfen bir müfettişini gönder ve denetle. Müfettiş gelir, denetlemesini yapar. Bahsettiği kadar demir kullanmış mı? Bahsettiği kadar çimento kullanmış mı? Bunların hepsine bakar. Harcamaların faturalarına kadar bakar. Ardından her şey okeyse bunun fotoğraflarını çeker, rapor haline getirir ve sisteme yükler. Ardından da 7M'in hesabından müteahhitin hesabına parayı transfer eder. Yurt dışında olan yatırımcılarımız da bunu Dubai Rest diye bu uygulama var. Bunu alta yazarız. Oraya girip projenin ismini yazıp orada müfettişin çektiği fotoğrafları, projeyle alakalı notların hepsini okuyabilir. Yani mükemmel, şeffaf bir şekilde ilerleyen bir prosedürden bahsediyoruz aslında.
Süper. Hı hı.
Escrow hesap tam anlamıyla bu.
Süper. Aslına bakarsanız bunları konuşurken bir yerde şunun cevabını verdik. Misafirlerimiz de hep merak ediyordu. Ben Dubai ile ilgileniyorum, Dubai'ye bir yatırım yapmak istiyorum. İyi, güzel, hoş ama bunu Türkiye'den nasıl yapabilirim, nasıl edebilirimin aynı zamanda bir cevabı oldu. Emrah Bey'den de duyduğunuz üzere tüm işlemler gayet şeffaf, gayet transparent ve hepsini Dubai Rest uygulamasından aşağıda koyacağımız linkten görebilirsiniz. Oradan inceleyebilir ve tüm süreci kendiniz gözlemleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok doğru.
Şimdi bir sonraki sorumuza geçiyorum. Dubai'de 1200 proje var. Dubai kocaman bir yer. Evet, haritada küçük ama aslına bakarsanız büyük ve aynen öyle herkesin, her milletten insanın, her türlü inşaatçının, iş insanının geldiği bir yer.
Evet, 4000 küsür kilometre kare.
Kimi zaman en büyük inşaatçılardan bile projelerinin tesliminde distressed deal'lar görüyoruz.
Distress deal dediğimiz aslında aldığı fiyata satan veya daha altında.
Aynen öyle, aynen öyle. <clears throat> Peki bu kadar lansmanın, bu kadar projenin içerisinde siz doğru projeyi nasıl seçiyorsunuz?
O distressed deal'ların sebebi aslında yatırımcının bir ayağını yorganına göre uzatmamasından kaynaklı durumları şahit oluyoruz. O şu demek aslında. Siz bugün 1 milyon doları Direkt örnek vereceğim. Rakama takılmayın, hesaplaması kolay olsun diye bu rakamdan bahsediyorum. 1 milyon dolarlık bir yatırıma girdiniz. İşte 60'a 40 ödeme planı var. Anahtar teslime kadar 600 bin dolar ödeyeceksiniz. 2,5-3 senede. Anahtar teslimde de geri kalan 400 bin dolar ödeyeceksiniz. İnsanlar o en baştaki ya 600 bin dolar öderim o zamana da Allah kerim dediği için <laughs> ve o zaman da işi kötü gidebilir. Böyle durumlar olduğu için ki o zaman kredi opsiyonlarını zaten konuşacağız. Kişisel sebeplerden dolayı satmak istediği zaman ve acil satmak istiyor. Doğal olarak 1 milyon olmasın 900 olsun veya aldığım fiyata satıyorum gibi satışlar mümkün. O yüzden distress deal görebiliyoruz. Bu belirli müteahhitlerde oluyor. Bunlar çok fazla indirim veriyorlar. O yüzden çok uzak durduğum. Sebebini şöyle açıklayacağım. Normalde siz bir daireyi 1 milyon dolara alıyorsunuz. Ama başka bir yatırımcı 7 daire 8 daire alıyor ve 700-750 bin dolardan alıyor daireleri.
Evet.
Doğal olarak teslimde 1 milyon dolara satması adam için nereden baksanız %50 karla satması anlamına geliyor.
Ciddi bir kar.
Perakende dediğimiz tek yatırımcı için bu da tabii korkutucu bir durum oluyor. Çünkü distress deal aslında onlar oluyor. O yüzden yatırımcısını kendi içinde de kendi organizasyonunda da koruyan müteahhitlerle çalışmayı tercih ediyorum. 10 daire de alsa, %100'ünü peşin de verse maksimum %3, %5 indirim yapan, kendini ispatlamış aslında paraya da çok ihtiyacı olmayan, bunlara maruz kalmak istemeyen projeler aslında daha kazançlı olan projeler. Ve bir de matematiğinin uygun olması lazım. Şöyle bir örnekle vereyim. En son yine direkt önümüze gelen kumarhane bölgesinde bir proje geldi.
Evet.
Anahtar teslimine kadar %70'ini ödüyorsunuz. Anahtar tesliminden sonra %30'unu peyderpey ödüyorsunuz. Kiracıya direkt ödetebileceğiniz versiyon. Evet mantıklı ama daha da mantıklısı. Normalde mesela o bölgede 1+1 daireler dirhem olarak konuşacağım. 2,3, 2,5 milyon dirhem arasındayken bu müteahhit 1.6'dan satıyor. Yani %50 daha ucuz satıyor. Neden bunu yapabiliyor? Normal diğer müteahhitler çünkü 85-90 metrekare daire yaparken bu adamlar 60-65 metrekare yapıyorlar. 90 metrekare 1+1'ler aslında biraz daha kendi kullanımınız için.
Evet.
Ama yatırımcı dostu dediğimiz daireler 60-65 metrekare. Çünkü kiralamada en fazla %10 fark eder. %50 daha az para veriyorsunuz diğerine göre. Ama kiralarken maksimum kaybınız %10 daha eksi oluyor. Doğal olarak bunlar daha cazip. Yine bölge ortalamasına bakalım mesela. Kumarhane bölgesinden konuşalım. Aslında 1.6'ya satanla 2.4'e satan metrekare fiyatları aynı. Ama hem anahtar teslim sonrası ödeme seçeneği hem de daha uygun almanız size bir girişi daha kolay hale getiriyor.
Kesinlikle.
Ve şöyle düşün, 2500 dirhem square feet başına olan fiyat. Ki bölge için konuşulan aslında müteahhit firmalara kalsa 7000 8000'leri falan görüleceğini söylüyorlar.
Evet.
Ve bunu konuşurken de altını dolduruyorlar. Las Vegas'ta ne olmuş, Macao'da ne olmuş, Çin'de. Ben diyorum ki ben daha muhafazakarım. 5000 olsun, hatta 4000 olsun. 2500'e aldınız. Aynı örnekten vereceğim. 500 bin dolara aldınız. %70'ini anahtar teslimine kadar ödüyorsunuz. 350 bin dolarını. Akabinde 2500'den 4000'e çıkmış birim fiyatı. %60'a yakın bir kar etmişsiniz. 500 bin dolarlık daireniz 800 bin dolar olmuş.
Kesin.
300 bin dolar karınız var. Doğru mu? 300 bin dolar karınız var.
Evet.
Yatırım maliyetiniz ne kadar? 350 bin dolar. Anahtar teslim 2027 sonu. 2 senede dolar bazlı %100 para kazanıyorsunuz.
Aynen öyle.
Ki o bölge özelinde daha da ileride videolar çekmek istiyorum. Çünkü hala potansiyelin altında olan bir yer. İnsanlar kumarhanenin gücünü hafife alıyorlar. Yani Orta Doğu'nun ilk kumarhanesi olacak ve Amerika'nın en büyük kumarhanesi geliyor.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Finans piyasalarında dedikoduyu satın al, haberi sat.
Evet.
Aslında satılması için en güzel zaman da 2027'nin 3. çeyreğidir. Kumarhanenin artık açılıp aktif bir şekilde faal olduğu, bütün dünya piyasalarında kumarhanenin konuşulduğu zaman satış için en güzel zamandır.
Evet.
Belki daha da gider ama gitsin. Hani o zaman yatırımcılar şunu tercih edebilir. İki daire alırım, birini satarım, bütün parayı çıkar. Diğeriyle de karın üzerinden nakit akışı sağlarım. Biraz matematiği karışık oldu bunu.
Gerçekten.
<laughs> Olmadı bunu alta böyle yazılı falan koymak lazım.
<laughs> Yok ya. <laughs> Olur, olur. Gayet koyarız. Gayet güzel açıkladınız. Tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki sorumuz, şimdi müşterilerle görüştüğümüzde her şey buraya kadar okey. Dubai'nin güvenliğini biliyoruz. Paramızı gayet güvenli bir şekilde yatırdığımızı, takip edebildiğimizi biliyoruz. Proje seçiminde de doğru projeyi nasıl seçeceğimizi öğrendik. Şimdi misafirlerimiz merak ediyor. Şu anda Dubai marketinde olan yatırımcıların yarısı lansman kovalıyor. Yarısı da hazır bir mülk alıp kiraya vereyim, en azından kafam rahat olsun diyor.
Evet.
Şu dönemde sizin gördüğünüz resimde hangisi daha akıllıca? Off plan mi yoksa hazır bir gayrimenkul alımı mı?
Aslında bu biraz paranın zaman değeriyle alakalı. Buradan hazır bir yer almak istiyorsanız bunu şahıstan satın alacağınız için hepsini nakit ödemeniz lazım. Tabii ki de hani kredi opsiyonları açık, bunu tekrardan konuşacağız. Orada yatırımcılardan bazen şöyle bir şey geliyor. Nakit ödeyeyim, hepsini ödeyeyim. Ben uğraşmak istemiyorum. Ben de diyorum ki nakiti Türkiye'de kullanın. Cash is king diyorlar ya. Nakit şu an Türkiye'de gerçekten nimet. Burada diyorum zamana yayın, off plan alın, peyderpey ödeyin. Bilmiyorum faize karşı bakışınız nasıl ama şunu yapan yatırımcılarım var benim. Türkiye'deki vadeliden getirileriyle burada taksitlerini ödeyen insanlar var. Aslında bedavaya ev alıyorlar gibi bir şey oluyor. Yine dediğim gibi bu biraz yatırımcının kendisiyle alakalı. Sadece istatistik olarak şunu söyleyebilirim. Şu an off plan'la hazır arasındaki fiyat farkı şu an %20'lerde. Marina'da bugün 500 bin dolara hazır daire alıyorsanız off plan dairenin geliş fiyatı 600-650 bin dolarlarda oluyor. Bunu örnek olarak verdim. Marina'da şu an aslında hazır daireler 400 bin dolar civarında ki yerine bölgesine göre değişiyor. Çıkan projelerde de 500-600 bin bandında minimum eğer bir marka vesaire şu bu değilse. Bu da şundan normal çünkü diğer bina 7-8 senelik, ona göre yapılmış, yeni gelecekler daha yeni teknolojiyle geliyor, daha fazla sosyal donatası içinde oluyor. Diğer tarafın amortisman gideri daha fazla oluyor. Bir de şunu unutmayın. Yarın öbür gün kiracı almak istiyorsanız kira kontratında standart şu yazar ev eşyalı olmadığı konsepte. 500 liraya kadar olan masrafları kiracı öder. 500 liranın üzerindeki masrafları ise ev sahibi öder. Kullanıcıdan kaynaklı hataları yok, musluğum bozuldu vesaire oldu. Kiracı öder. Ama üst kattan bir yerden su aktı, mutfak dolabı çöktü. Bunu birebir yaşamış <laughs> olduğum için bunu anlatıyorum.
<laughs> Evet.
Bunu ev sahibi öder.
Evet.
Doğal olarak amortisman gideri yükselir.
Evet.
Ama yeni bir yer aldığınız zaman en azından bir 7-8 sene başınız ağrımaz.
Hı hı.
Zaten 10-12 seneye de yatırımın geri döndüğü bir senaryodan konuşuyoruz. Dubai özelinde gayet adil.
Hı hı. Evet. Türkiye'den olan veya yabancı bir yatırımcı Dubai'ye geldiğinde mortgage kredi ile ev alabilir mi? Bu işlem kolay mı bir yatırımcı için?
Alabilir. Kolay. Ortalama 30 gün kadar süren bir süreç. 15 ile 20 gün kadar sürüyor ama hani ben maksimumunu söylüyorum. Off plan'da şöyle olur. Hatırlıyor musun? Temeli bitirdim gel bak.
<laughs> Evet.
Hani bana parayı gönder.
Yani off plan'da müteahhit projeyi tamamladığı zaman tekrardan tapu kadastroya gider projeden yer aldığı zaman. Der ki ben inşaatı bitirdim. Geri kalan 60'a 40 demiştik. %40'lık ödemeyi almam lazım artık yatırımcılardan. Lütfen gel incele. Ardından müfettiş tekrar gelir. Bütün iç dış fasat dediğimiz yüz, dış yüzeyi kontrol eder. Hepsini bakar. Der ki evet bina bitmiş. Ve binaya Building Completion Certificate dediğimiz bina tamamlanma sertifikası verir. Ardından müteahhit bu bina tamamlanma sertifikasını bütün ev sahiplerine gönderir. Der ki ben buranın tapu kadastrosundan bina tamamlanma sertifikamı aldım. Bana lütfen geri kalan %40'lık ödemelerinizi yapın. Bunun arasında da 30 gün kadar mühlet bırakır. 30 günün bırakma amacı şudur. Siz 1 milyon dolarlık bir yer aldınız. 600 bin dolarını ödediniz ama 400 bin dolarınız yok. Bina tamamlanma sertifikasıyla beraber Dubai'deki herhangi bir bankadan evinizi ipotek olarak gösterip, çünkü artık bina bitmiş, kredi kullanabilirsiniz. Geri kalan 400 bin doları zamana yayıp kiralama üzerine aldıysanız kiracınıza ödettirebilirsiniz. Bir de işin bu kısmı şöyle de çok güzel. Artık evinizi satmak isterseniz eviniz sadece nakit alıcılara değil, aynı zamanda konut kredisiyle almak isteyenlere de açık. Konut kredisiyle almak isteyenler genelde zaten son kullanıcılar olduğu için evinize değerinin üzerinde para vermeye hazır olan insan grubu aslında bunlardır. Doğal olarak biz yatırımcılarımıza şey diyoruz. Ev aldıysan evi satmak için en doğru zaman da bu zaman. Çünkü hem 600 bin dolar vermişsin, 1 milyon dolar vermemişsin. Düşünsene yine aynı örneği anlattım. 1 milyon dolarlık evin senin 1.4 milyon dolar olmuş.
Hı hı.
400 bin dolar karın var. Yatırım maliyetin 600 bin dolar. İşte 2,5 senede 600 bin dolar, 400 bin dolar, yani %70 civarı falan bir para kazanmışsın.
Hı hı. Hı hı.
Mükemmel. İş için de bu zaman güzel. Kiralama için de dediğim gibi kiracıya direkt ödettirebilir. Hazırda ise %60'a kadar Türkiye'deki bir yatırımcı Dubai Bankası'ndan kredi çekip krediyle ev alabilir. Orada önemli olan mesela Can, sen Türkiye'de yaşıyorsun.
Hı hı. Evet.
Maaşlı bir işte çalışıyorsan maaş belgelerini ister.
Hı hı. Evet.
Bir şirket sahibiysen şirketin banka hesaplarını ister. Ona göre, yaşına göre mesela 40 yaşındasın. Der ki işte 65'e kadar kredi veririm. 25 yıllık sana kredi verebilirim. 10 bin dolar kazanıyorsun, bekarsın. Can en fazla 5 bin dolar öder der. Çünkü 5 bin dolar da kendisine lazım.
Hı hı.
25 yıl kredi veriyorum. Yani 300 ay 5 bin dolar ödeyecek. 1,5 milyon dolarlık kredi verebilirim. Yani aslında şuna geliyor. Ben sana 1 milyon veririm. Sen bunu bana 25 yılda 1,5 ödersin. Bu şöyle biraz doğru çünkü faizler burada çok düşük.
Evet. Bayağı düşük yani.
Yani Türkiye'deki gibi %45-46'ları konuşmuyoruz.
<laughs> Evet.
Burada oturan ve burada çalışan, şirketi olan, maaşı olan yatırımcılar için şu an ortalama konut kredileri yıllık %4. Yurt dışından burada herhangi bir oturum olmayan, oturum olması da tek başına yeterli değil bu arada. Hani bir geliri olması lazım.
Evet.
Gerek evden gerek maaştan. Yok ise onlar da %5,5'tan kredilendirip hazır veya off plan olarak satın alım yapabiliyorlar.
Evet, son sorumuza geldik. Evet. Golden Vize herkesin dilinde. Ama bu Golden Vize sadece oturum almakla mı sınırlı? Siz yatırımcılarda ne gözlemliyorsunuz bu konuyla alakalı?
Bugün 2 milyon dirhemin üzerinde bir yatırım yaptığınız zaman Dubai'de, yani 550 bin dolara falan tekabül ediyor. GoldenVisa almaya hak kazanıyorsunuz. Proje üzerinde aldığınız zaman aslında hepsini de ödemeniz gerekmiyor. Çünkü geçici tapu süreci var %24'ten sonra. Kabaca 500 bin dirhem ödedikten sonra geçici tapunuzu alıyorsunuz. Yaklaşık olarak 130 bin dolar. Ardından GoldenVisa sürecinizi başlatabiliyorsunuz. Bu yaklaşık VIP olarak yaparsanız bir haftada halledebileceğiniz bir süreç. Çünkü o süreç içinde burada olmanız lazım. Golden Visa'de burada herhangi bir kalış şartı istemiyor. 180 gün burada kalacaksın diye bir şey yok. İsterseniz 10 yıllık kalın, senede bir gün kalın. Aldığınız zaman sizi, eşinizi ve çocuklarınızı, bekar iseniz anne babanızı sizle beraber kapsayan bir vize türü. Benim yatırımcılarda şu an gözlemlediğim, şu an artık ikinci dalga diyorum ben onlara. Çünkü Dubai son 200 senedir konuşuluyor. Yani çok uzun zamandır Dubai vardı. Türkler nezdinde aslında son 200 senedir çok gözde. İnsanlar artık burada evlerini aldılar veya alıyorlar. Bir an önce GoldenVisa alıyorlar. Ve artık hep soruyorlar. Ya biz burada ne iş yapabiliriz? Ne olabilir? Yani orada da insanlara benim söylediğim, yatırımcılarımıza söylediğim, diyorum ki ben turizm ve emlak geçmişinden geliyorum. Doğal olarak yeni bir tur çıktığı zaman algıda seçiciliği olarak hemen görebiliyorum onu. Veya araba sürerken bir boş arsa görüyorsam acaba buraya ne gelecek? İşte vinç görüyorsam bu nedir? Kaçıncı katta gibi. Bu benim mesleki dezenformasyon. <laughs> Ama siz tekstil işi yapıyorsunuzdur. Evet. Benim görmediğim açığı siz görüyorsunuz. Mermer işi yapıyorsunuzdur keza öyle. Fırsatlar çok. Burada gerçekten bir Amerikan rüyası yaşanıyor. Amerika'dan farklı olarak burası daha güvenli. Dubai genelinde Birleşik Arap Emirlikleri hemen hemen hiçbir şey üretmeyen ama her şeyi tüketen bir yer. Kapitalizmi iliklerinize kadar hissettiğiniz bir yer.
Evet, kesinlikle.
O yüzden diyorum işinizden bağımsız ne iş yapıyorsan, mavi yakalı da olabilirsiniz, beyaz yakalı da olabilirsiniz, girişimci de olabilirsiniz. Ev alacak durumunuz yoksa bile en azından buraya bir gelin, bir bakın. Burada neler var. Cidden fırsatlar var çünkü burada. Çok basit örnekle şunu anlatayım. Bugün Dubai Mall'a gittiğiniz zaman gelenler görmüştür. O Fountain'ın, su gösterisinin etrafındaki restoranların hepsi Türk.
<laughs> Evet, evet.
Günaydın Türk, Urla Türk, Galler Türk, Hukka Türk, altında Trov Türk.
Kesin. Evet.
Jumeirah'ya gidiyorsunuz, restoranlar Türk.
Evet.
Restorancılığı çok iyi yapıyoruz mesela. Birçok alanda da açık var. Bizler de çalışmayı seven milletiz aslında. Kafamız da o konulara çalışıyor. Bir gelin bir bakın. Benim göremediğim, sizin görebileceğiniz yüzlerce fırsat var. O yüzden mantıklı.
Çok güzel bir program oldu. Çok teşekkür ederiz Emrah Bey.
Rica ederim Can Bey.
Özellikle son sözünüz gerçekten imza niteliğindeydi. Şu anda eminim bizi izleyenler de düşünüyordur cebimde param var ama neye yatırım yapsam diye. İşin özü aslında şu: mülk almak kolay ama kar etmenin yolu doğru bilgi ve doğru eşlikçilerle ilerlemek. Bunun için de umuyoruz ki programımız faydalı olmuştur. Cevaplamamızı istediğiniz soruları yorumlara bırakın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.